Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'de 694 milyon tonluk rezerv topraktan fışkırıyor. Çin'den flash teklif geldi. Değerli izleyenler, geçen yıl Cumhuriyet tarihinin rekorunu kırarak 5,93 milyar dolar ihracata imza atan maden sektörü bu yılda yeni rekora imza atmaya hazırlanırken, Türkiye'nin nadir toprak elementleri dünyanın ilgisini çekmeye devam ediyor. Çin'in madenlerle ilgili devlet iştiraklerinden biri Türkiye ile temasa geçerek Beylikova'daki NTE'leri ham madde olarak ithal etmek istedi. Çinli yetkililer bu defa Türkiye'de NTE'leri işleyecek teknoloji olmadığını belirterek Türkiye ile ortaklık kurup bu teknolojiyi getirmek istediklerini aktardı. İstanbul Maden İhracatçıları Birliği tarafından üyelerine yönelik düzenlenen sektörel istişare toplantılarının ikincisi Bursa'nın ardından Eskişehir'de düzenlendi. Eskişehir'in Türkiye açısından çok önemli bir madencilik şehri olduğunu kaydeden İMİP Yönetim Kurulu üyesi Metin Çekiç, Beylikova'daki hikaye 1959'da başlamış ve bu araştırmalarda 384 bin ton toryum madeni bulunmuş. NT'ler tespit edilmiş. Hacettepe Üniversitesi'nin Ar-Ge birimiyle yapılan tespit çalışmaları 2021'de tamamlanmış. Beylikova'da yıllık 1200 ton kapasiteli bir pilot tesis kurma çalışması var. Tesis endüstriyel hale geldiğinde yıllık 570 bin ton kapasiteli olacak. Burada 70 bin ton barit, 72 bin ton florit ve bunların yanı sıra diğer NTE'ler ve toryum madeni ayrıştırılacak. Dünyadaki 17 nadir toprak elementinin 10'u Eskişehir'deki Beylikova ocağında mevcut. Bu elementler hibrit motorlardan cama, seramikten uçak alaşımına kadar onlarca alanda kullanılıyor. Hatta NASA'nın roketlerinde dahi nadir toprak elementleri kullanılıyor dedi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.